Giderken.
Sıra sıra dağlar gibi yollarıma dizildin. Selvi boyun ile hep karşımda süzüldün be zalim, süzüldün. Kara kader misin, şu alnıma yazıldın. Beni yokluğunla ağlattın. Gel, gel, gel yeter. Gel yeter. Beni yokluğunla söylettin. Gel, gel, gel yeter. Gel yeter. Bir görünüp bir yok oldun gözüme. Esir ettin işven ile nazına. İnanmazsan yeminime, sözüme, sen sevme sevdiğimi bil yeter. Gönlümün isyanı döndü sevgiye, yaşamam belki de çıkmam seneye. Aşıkların çektikleri çileyi dosta değil düşmanıma sor yeter.
İşte hocam daha duruyor Değil mi? Kibar yapmışlar abi.